Merhaba arkadaşlar, demin ufak bir kaza oldu. Bir güzel video çektiydim aslında ama malum kamerayı bir bardağa dayadım ve oturmuş olduğum yerin zemini tahta, mekan <laughs> sahibi bir masa düzelteyim derken telefon devrildi. Her neyse, hepinize günaydın. Sizleri Kuzey Tayland'ın güzel şehri Chiang Mai'den selamlıyorum. İşte ne yapıyorum? Çay içiyorum. Malum bazı alışkanlıklar kolay değişmiyor. Yani her sabah bardak ya da iki bardak çay içmek genel ihtiyaç. Ancak kendimize geliyoruz. Tabii burada Avrupalılara baktığınız zaman onların damak zevki başka. Taylılara baktığınız zaman onların damak zevki başka. Her milletin kendine göre bir ihtiyacı ve işte yediği, içtiği şeyler var. Biz Türkler olarak kolay kolay çaydan vazgeçemiyoruz. İşte çay ve malum sigara her sabah olmazsa olmazlardan. Sigara içmeyenler için bir şey demiyorum. Her neyse arkadaşlar, şu an Chiang Mai'nin kalbi büyük gece pazarının olduğu caddede güzel bir restoranttayım. İşletmecisi Alman, eşi Tayli ve kendileriyle güzel bir dostluk, samimiyet kurduk. Arada sırada buraya gelip işte çay içiyorum. Bazen yemek yiyoruz. Bulunduğu ortam güzel. Yakında bir tapınak var. Gezik bir bölge. Yani insan biraz böyle kendine geliyor sabahları. Her neyse, sizlere başımdan geçen ilginç bir hadiseyi paylaşacağım. Bu tabii ki Tayland'a gelmek isteyenler için de artık elzem bir konu olacağı için bu konuda bir paylaşım yapma ve video vlog çekme ihtiyacı hissettim. Öncelikle yaşadığım olay neydi? Yani ben buraya geldiğim zaman malum dolar ve dövizle geliyorum. Ama tabii ki Türkiye'den de elde ettiğim gelirler var. Ve bu gelirler banka hesabıma yatıyor. Böyle dönemlerde arada sırada da olsa bankamatikten para çekme adetimiz var. Tabii haliyle 6 yıl boyunca işte her bankamatiğe gittiğimde işte 20 bin baht, 25 bin baht, 30 bin baht para çekmiş bulunmaktaydım. Bu yıl da yine aynı şekilde para çekeyim dedim ve dün bir ATM'ye gittim. İşte önce Bangkok Bank'a geldim. Ki Bangkok Bank'ın döviz karşılığı biraz daha düşük diğer bankalara göre. Yani daha az TL'niz gidiyor para çekerken. İşte bankamatiği taktım. İşte önce istedim bir 30 bin baht. Abi vermedi. Ya dedim acaba bir sıkıntı mı var? 25 bin baht denedim. Vermedi. 20 bin baht denedim. Vermedi. Tabii her çekişte 220 baht komisyon verdiği için banka 20 bin baht altında bir para denemedim. Daha sonra Siam Bank'a geldim. Orada denedim aynı işlemleri. Olmadı. Bu sefer Krungthai Banka'ya geldim. Onda da olmadı. Krungsri'ye geldim. Onda da olmadı. Dedim Allah Allah, bir sıkıntı mı var, ama halbuki bu kartlardan Bangkok'ta işlem yapmıştım ki o zaman 10.000 baht bir rakam para çekmiştim. Daha sonra bu neden olabilir diye düşündüm. Sonra aklıma birden tabii ki baht kurunun yüksekliği geldi. Yani şu an baht 410 TL. Yani 1000 baht 410 TL. Yani 20.000 baht hesapladığım zaman 8200 lira. Ama tabii banka döviz çarpanları vesaire dönüşümleri derken o rakam biraz daha yükseliyor. Yani 9000 liraya çıkıyor komisyonla beraber. Ve bankadaki günlük çekim limitlerini incelediğimde işte Ziraat Kart var, 5000 TL günlük çekim limiti var, Enpara var, 7500 TL çekim limiti var. Haliyle bunlara takıldığını anladım. Yani yurt dışında yani bu banka limitleri sizin karşınıza da çıkabiliyor. Yani yurt dışında olmanız hiçbir şey değiştirmiyor. Böyle de olunca yani şöyle yapabildim. Yani Ziraat Kart'tan 10.000 baht çekebildim. Enpara'dan da 15.000 baht çekebildim ve her iki bankaya çekim ücretleri dahil 450 baht komisyon verdim. Yani aşağı yukarı bir 225 lira falan. Yani gerçekten TL olarak karşılığa vurunca güzel para. Yani bu parayı komisyon veriyorsunuz. Lakin şunu anladım ki yani eskisi gibi artık yani bankaya taktığınız zaman kartınızı işte ver 20 bin baht, 25 bin baht olayı artık tarih oldu. Bunu yaşayanlardan biriyim. O yüzden Tayland'a geldiğinizde mümkün derecede bankamatikten işlem yapmayın. Farklı yollar deneyin. Ama en önemlisi dövizle gelin ve dövizle işlem yapın. Döviz bozarak işlem yapın. Yani komisyon ödememiş olursunuz. Bu konuda da yüksek bozan büroları bulursanız da yani çok öyle elinizden fazla bir para çıkmaz. Tabii ki bu olay üzücü. Yani eskiden Tayland ucuzdu. Yani para çekmek kolaydı. Şimdi bakıyoruz da nereden nereye gelmişiz. Gerçekten üzücü bir durum. Yani bir devrin sonu ve bu devrin sonunda acı da olsa ben de yaşamış bulunmaktayım. Tabii yılların alışkanlığı olduğu için bir işlem yaptığımda bana bu tuhaf geldi. Acaba dedim bankada mı bir sorun var? Ama bankada bir sorun olmadığını biliyorum. Çünkü bankaya bildirdim yurt dışında olacağımı.
Meğersem işte dediğim gibi limit olaylarına takılmış. Yani dolar 8 lirayken olan limit hala güncellenmemiş. Dolar bugün 14 lira, hala para çekim limitleri düşük. Yani sanki sadece Türkiye var. Yani yurt dışında olanların, yani para çekmek isteyenlerin Allah yardımcısı olsun. Komisyon ödemekten herhalde canları çıkar. O yüzden bilhassa Tayland'a gelecek turistlere, tatilci arkadaşlara tavsiyem mutlaka paranızı Türkiye'deyken dolara çevirin. Dolar, euro, sterlin veya İsviçre frankı fark etmez. Paranızı çevirin ve Tayland'a öyle gelin. Genelde Tayland'da söylenen işte Süper Rich'e gidin. Yani önünüze çıkan döviz bürosuna gidin. Ama her döviz bürosu aynı kurdan bozmuyor. Bazı döviz kur büroları 31.90'dan bozuyor. Bazı döviz kurları 32'den bozuyor. Mesela akşam Pavilion Market'teydim. Orada bir exchange bürosu vardı. Oradaki 32.50'den bozuyor. Şu anki reel döviz kuru Tayland'da 33.500. Ben geçen bir para bozdurdum. Yani 1000 dolar bozdurdum. 33.500 baht aldım. Eğer farklı bir büroya gitseydim 32.500 veya 31.900 baht alırdım. Haliyle de tabii 1000 baht 1000 baht'tır ya da 1500 baht 1500 baht'tır. Bu en azından yani 2-3 gecelik otel paranızı da karşılar. Yani bunu böyle düşünün. Bunları nereden bulurum derseniz geldiğiniz şehirlerdeki otelcilere sorun, en yüksek döviz kurunu nerede alabilirim? Onlar size söylerler. Bangkok'ta bir tane bulmuştum. Gerçekten iyi bir oranda bozdu. Burada da buldum. Buradaki o kalmış olduğum otel sahibi bana tavsiye etti. Öyle bir yerde ki rehinci dükkanı gibi. Yani bir an kendimi rehin alacak. Beni rehin alacaklar <laughs> sanmıştım. Ama her şey güzeldi. Paramı verdim. Yüksek kurdan dövizi bozdum. Baht olarak aldım ve işte yaşamaya devam ediyoruz Tayland'da. İşte ilginç yaşadığım hadise buydu. Yani bunun dışında ne anlatabilirim? Tayland'da hayat normal devam ediyor. Bangkok'un kapanması haliyle biraz turizmi etkiledi. Buraya daha az turist gelmeye başladı. Yani biraz bir turist var ama hani o şekilde bir yoğunluk yok. Tabii esnafların da o noktada tadı da yok. Çünkü 3 yıl önce bayağı kalabalık bir Chiang Mai'de adım atmaya yer olmazdı. Lakin bu şekilde de güzel. En azından şehir daha nefes alınabilir ve fiyatlar gerçekten daha daha ucuz, daha çok çok uygun. Özellikle ev kiraları, otel fiyatları, yeme içme fiyatlarına yansıdığı için bilhassa turistler için daha cazip. Yani şöyle söyleyeyim, şu an baht kurunun yüksekliğinden dolayı birçok turist, yani Türk tatilci, işte Tayland'a gelmiş olan tatilci, işte ya Tayland çok pahalandı, çünkü döviz çok arttı diye düşünebilir.
Lakin sizin bırakmış olduğunuz Tayland yok arkadaşlar. Bu nedenle yani eskisi gibi para harcayacağınızı düşünmeyin. Yani günlük 3000 baht olan harcamanız varsa, örnek veriyorum, bunu 1500-2000'miş gibi düşünün. Yani bunun da ortalamasını TL'ye böldüğünüz zaman günlük harcamanızda yine hemen hemen eski oranları yakalamış sayılırsınız. Tabii ki gerçekten epey yüksek. Çünkü en son 1,5 sene önce baht 20 liraydı. Yani 1000 baht 200 liraydı. Şimdi 250 şey pardon 450 lira <laughs> şeklinde. Yani her geçen günde bu kur artıyor. Yapacak bir şey yok. Tayland'ı seviyoruz. Tayland'da yaşamayı, Tayland'da bulunmayı seviyoruz. O yüzden de yani kolay kolay da vazgeçemiyoruz. Diyeceğim bu kadar. Yani bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa vlog altındaki yorum bölümünden sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve zil simgesine tıklayın. Bildirimleri alırsınız. Sürekli yeni videolar, Tayland'la ilgili gelişmeler, haberleri ve Tayland'da yaşam ile ilgili birçok bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Bunun dışında eğer Tayland'a gelmek istiyorsanız ve Tayland Pas almak istiyorsanız Tayland Pas Danışmanlık Hizmetleri Facebook sayfamızdan bilgi alabilirsiniz. Veyahut Tayland telefonumuz +66 98 379 2704. Bu numaradan WhatsApp veya Line üzerinden gerek yazışarak gerekse arayarak bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.